Aromaterapi ile fibromiyaljideki şikayetlerinizden kurtulabileceğinizi biliyor muydunuz? Ben Doktor Mehmet Portakal, fizik tedavi hekimiyim. Aynı zamanda geleneksel tamamlayıcı tıp ve doğal tedaviler uzmanıyım. Fibromiyaljide fiziksel, zihinsel ve ruhsal enerjimizi artırmak istiyoruz ve bu amaçla aromaterapiden yararlanıyoruz. Aromaterapi bizim hem vagus sinirimizi çalıştırıyor, hem hipotalamus, hipofiz, adrenal korteksimizi çalıştırıyor. Hormonlarımız düzene giriyor. Kortizol düşüyor, adrenalin dengeye geliyor ve asetilkolin artıyor. Peki bu amaçla hangi bitkilerden yararlanabiliriz? Özellikle kadınlar ve erkekler için ayrılmış ayrı formüllerimiz var. Stres koklama formülü bunlardan biri. Çok değişik bitkiler var aromaterapide bizim enerjimizi artıracak. Özellikle bergamot, ıtır, lavanta, ylang ylang bunlardan sadece birkaçı. Ama önemli olan doğru uçucu yağı doğru dozda ve doğru şekilde kullanmanız. Elde edilecek yerler ve şekli önemli. Bu konuda eczacılar ve hekimlerle danışmadan aromaterapi kullanmamanızı öneririm. Eğer doğru şekilde kullanılırsa sizin sağlıklı yaşamınıza çok katkı sağlıyor ve yeni bir başlangıç tüm yaşamınızı değiştirebiliyor. Sağlıklı günler dilerim.